Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü dersimizde e, verilen aralıktaki maksimum, minimum değerleri ve e, eğer maksimum ve minimum değerleri istemiyorsanız, mesela belir, belirli bir aralıktaki ikinci büyüğü, üçüncü büyüğü bulmak istiyorsanız arkadaşlar, yani bu rakamın kaç olduğunu bulmak istiyorsanız, o zaman da büyük ve küçük formüllerini kullanmanız gerekiyor. E, maksimum değer şu aralıktaki en büyük değeri bulur. Minimum değer bu aralıktaki en küçük değeri bulur. Büyük formülü şu aralıktaki ikinci büyük ya da üçüncü büyük kaç yazarsanız formülün içerisine onun e, paralelinde kaçıncı büyüğü yazdıysanız ona göre bir sonuç verir. Ya da aynı şekilde küçük için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Verilen aralıktaki kaçıncı küçüğü yazdıysanız e, o aralıktaki küçüğü bulursunuz arkadaşlar. Evet, dersimize başlayalım. Eşittir diyorum, mak diyorum, parantez açıyorum. Maksimum değeri bulabilmek için formülümüzü mak olarak yazıyoruz. Aralığımı belirtiyorum ve parantezimi kapatıyorum. Şurada demiş oluyorum ki B iki ile B on aralığında, yani B iki burası görmüş olduğunuz gibi B on aralığındaki en büyük değeri bana ver demek istiyorum. Şöyle Enter'a bastığımdaki, bastığımda bu aralıktaki en büyük değeri burada görmüş oluyorsunuz. Şurada da zaten ee, açıklama olsun diye, size yardımcı olsun diye notları eklemiştim. Buradan da faydalanabilirsiniz. Aynı şekilde minimum değeri bulmak istiyorsanız da eşittir <clears throat> min diyoruz. Parantez açıyoruz. Bu aralığı seçiyorum. Bu aralıktaki diyorum. En küçük rakamı bul. Parantezimi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bu aralıktaki en küçük değerim de on birmiş. En büyük değerim doksan sekizmiş. Peki ben bu aralıktaki en büyük değeri e, buldurmak istemiyorum. Diyelim ki ikinci büyüğü ya da üçüncü büyüğü buldurmak istiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum. En büyük değer doksan sekiz ise ikinci büyük rakam burada kaç arkadaşlar? doksan beş. Üçüncü büyük rakam kaç? altmış beş değil mi? Dolayısıyla burada eşittir diyorum. Büyük formülünü kullanıyorum. Parantezimi açıyorum. E, altında görmüş olduğunuz gibi formülü e, mevcut. Buradan da yardım alabilirsiniz. Önce diyor ki diziyi seçin. Dizi dediği aralık arkadaşlar. Şu aralığı seçiyorum. Diyorum ki bu aralıktaki Diziyi seçtikten sonra araya noktalı virgül koyun diyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi formülde de noktalı virgülümü koydum. Kaçıncı büyüğü bulmak istiyorsun diyor. Ben diyorum ki üçüncü büyüğü bulmak istiyorum. Eğer ikinci büyüğü bulmak istiyorsanız da iki yazabilirsiniz buraya ya da dört, beş siz bilirsiniz. Buradaki ikinci büyük de üçüncü büyük e, rakam kaç olacak? doksan beş en büyükse, doksan sekiz en büyükse doksan beş ikinci, altmış beş de üçüncü büyük rakam oluyor arkadaşlar. Burada altmış beşi göreceğiz. Şimdi küçüğü bulalım arkadaşlar. Küçük formülü içinde, çok özür dilerim. Küçük formülü için küçük yazıyorum. Gene aralığımı belirtiyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Ardından kaçıncı küçüğü bulmak istiyorsam da e, onun rakamını yazıyorum. Diyelim ki bu sefer ikinci küçüğü bulmak istiyorum. Yani burada ben neyi söyledim? B iki ile B on aralığındaki ikinci küçüğü bulun demek istedim. E, ikinci küçük kaç oluyor? M on bir minimum değer. Görmüş olduğunuz gibi on ikide ikinci büyük rakam olarak gözükecektir Enter'a bastığımda. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin herkese.